Ölçüsü, tevhidi ölçü olarak Allah kullarına yardım ediyor ve insanlara karanlık dünyalarını aydınlatarak tevhid kapsamında yol gösteriyor. Bütün risaletler, bütün insanların yolu, hakikati, gerçeği görmeleri için Allah'ın yardımıdır. Güneş doğarken görünce de işte Rabbim bu. Bu daha büyük dedi. O da batınca dedi ki ey kavmim, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Gerçek şu ki ben Allah'ı birleyici olarak yüzümü gökleri ve yeri yoktan var edene çevirdim. Ve ben ortak koşanlardan değilim dedi. Gerçek ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Bahsedilen Hazreti İbrahim'in ayette bahsettiği yıldız, ay, güneş, tabiat üzerindeki işleyiş, tabiatta var olan farklı canlıları kutsallaştırıp ilahlaştırmak kesinlikle yanlıştır. Hepsinin üzerinde mutlak güç ve kudret, otorite sadece Allah'tır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Bütün yaratılmışlar, dünyanın varlığı, güneş, ay, yıldız, bitkiler, hayvanlar, farklı canlılar, hepsinin de bir başlangıcı, bir yaşam süreci ve zevale uğrayacak bir sonucu var. Hepsinde bir yokluk, hadis kapsamında, hudus kapsamında bir oluş, varlığın devamı ve sonucu gerçekleşmektedir. Yaratılmışların tamamında bu üç dilim kendini göstermekte. Varoluş, varlığın devam etme ve son sona erme, sonuna e, son bulması olayı var. Ama mutlak güç ve kudret sahibi olan Allah'ta böyle bir özellik yok. O e, ezeli ve ebedidir. E, zaman kapsamının üstündedir. Varlığı zorunlu, mutlak e, güç ve kudret sahibidir. Varlığı kendinden olandır. De ki ey kitap ehli, bizimle sizin aranızda ortak bir söze gelin. Ortak söz Allah'ın tevhidi ölçüsüdür. Yalnız Allah'a ibadet edelim, ona hiçbir şeye ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi ilah edinmesin. Eğer onlar yine yüz çevirirlerse deyin ki şahit olun, biz Müslümanlarız. Allah'ın gerçek ölçüsü kapsamında yaşamak, Allah'ın gerçek ölçüsü kapsamında kişinin hayatına yön vermesi, tevhidi kapsamında yaşaması, içi dolu, gerçekten e, <clears throat> inşa olmuş en medeni seviyede insan olmak, Allah'ın ölçüsü, kıstasları kapsamında donanımlı hale gelmek, barış ve selametten yana ahlaki donanımlarla e, kendini inşa etmek, o Resulün Aleyhisselam'ın sünneti kapsamında, en güzel ahlak kapsamında donanmak, inşa olmak, Usvetül Hasene kapsamında, en güzel ahlak kapsamında beşeri olarak Resulün yaşayışına benzemek, Allah'ın gösterdiği o kıstas ölçü kapsamında, o kıstasın somutlaştığı sünnet kapsamında e, inananların da hayatlarını şekillendirmesi ve en üst seviyede güzelleştirmesi gerekir. Barıştan yana medenice, insanca, güzel ahlak kapsamında yaşadığı ortama güzellikler, güzellikleri sirayet ettirmek, güzellikleri aksettirmek ve insanların yaşayışları, inançlarına saygılı bir şekilde davranış kapsamında güzellikleri yansıtmak. Dokunduğu yerde güzellikleri bitirmek. Güzellikleri arttırmak çok önemlidir. İslam budur. İslam dokunduğu her tarafta güzellikleri arttırır, güzellikleri çoğaltır. Çölleri en güzel şekilde yaşanılabilir bir ortama çevirmek. Fıtri özellik kapsamında ontolojik yapı, otantik bir özellik, güzellikler şeklinde donatmaktır. İslam hayatın her yerine güzellikleri nakşetmektir, arttırmaktır. Nefes aldırmaktır. İnsan olarak, medeni olarak nefes almak, birlikte insanca yaşamaktır İslam. Yoksa insanlara din dayatmak değildir. Baskının, zorbalığın, dayatmanın olmadığı bir dindir İslam. <clears throat> Ey kitap ehli! Dininizde sınırları aşmayın. Önceki e, milletler, kitap ehli topluluklara Allah onlara hitap ettiği gibi onlar üzerinden bize de hitap etmekte. Dininizde sınırı aşmayın ve Allah hakkında ancak hakkı söyleyin. Allah'a tevhidi kapsamında hiçbir şey aracı Allah'ın dışında ilahlar oluşturmayın. Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın peygamberi, Meryem'e ulaştırdığı emirle onda var ettiği kelimesi ve kendisinden bir ruhtur. Allah e, Meryem'de Hazreti İsa'yı yaratıyor. Babasız olarak yaratıyor. E, Hazreti İsa'nın geldiği dönemde erkeklerin kutsallaştırılması, kutsal erkek iddiası ikonuna karşı Allah güç ve kudretini bir erkek olmadan da bir e, bayanın çocuk doğurması, erkek olmadan da bu şekilde doğurabileceğini Allah gücünü ve kudretini gösteriyor.
Öyleyse Allah'a ve peygamberlerine iman edin. Allah üçtür demeyin. Teslis inancı kesinlikle bir çarpıtmadır, saptırmadır. Kendi iyiliğiniz için buna son verin. Allah ancak bir tek ilahtır. O çocuk sahibi olmaktan uzaktır. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. Veli olarak Allah yeter. Tevhidi inanç kapsamında Allah ölçüsünü belirtiyor. Onun dışında hiçbir ilah edinmeyin. Gerçek güç ve kudret sadece Allah'a aittir. Bir ilah sadece O'dur. Andolsun Allah üçün üçüncüsüdür diyenler kafir oldu. Allah'ın dışında ilah oluşturmak, Allah'a birileri çok yaklaştıracak, Allah'ın seçkin kulları aracı olacak, bize şefaat edecek tarzı, onların oluşturduğu ubudiyet kapsamında ibadetler oluşturmaları, tevhide aykırı söylemler ve yaşayışlar, davranışlar kesinlikle Allah'a ortak koşmaktır. Din sadece Allah'a halis kılınmalıdır. Her alanda kesinlikle ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Halbuki bir tek ilahtan başka hiçbir ilah yoktur. Eğer dediklerinizden vaz eğer dediklerinden vazgeçmezlerse andolsun onlardan inkar edenlere elbette elem dolu bir azap dokunacaktır. O iddialarından vazgeçmez, tevhidi olarak Allah'a yönelmezlerse onlara <clears throat> akıbetleri çok şiddetli olacak, vahim olacak ve sonları e, kaybedenlerden olacaklar ve cehenneme gire, girecekler. Allah belirtiyor, böyle kişiler e, batıl bir yol üzere olurlar. dokuza otuz bire baktığımızda onlar Allah'ı bırakıp bilginlerini, rahiplerini, Meryem oğlu Mesih'i tanrılar edindiler. Bakın baktığımızda bilginler, rahipler, alimler Meryem oğlu İsa'yı Mesih, ilah edindiler, aracı ediniyorlar. Alimlerini kutsayarak onları da ilah edinmek yanlıştır. Rahipler ve ruhbanlar, Hristiyanlar ve Yahudilerde baktığımızda onlar da alimlerini ilahlaştırmışlar. Alimlerin oluşturduğu ölçüler bu Allah'tandır derlerse, onların oluşturduğu ölçü kapsamında ibadet oluştururlarsa, Allah bir şeye haramdır derken onlar helal derlerse bu Allah'a ortak koşmaktır. Halbuki bunlar da ancak bir olan Allah'a ibadet etmelerinden başkasıyla emrolunmamışlardır. Ondan başka hiçbir tanrı yoktur. O bunların eş tuta geldikleri her şeyden münezzehtir. Allah insanların iddialarından münezzehtir. De ki eğer onların iddia ettikleri gibi Allah'la beraber başka ilahlar olsaydı o zaman o ilahlar da arşın sahibine ulaşmak için elbette bir yol ararlardı.
Yani Allah'tan başka ilah dedikleri kesinlikle Allah'ın ortakları yoktur. Eğer onlar da ilah iddia ettikleri ilah olsa, mülkte, kainatın tamamında, bütün yaratılanlar üzerinde de bir tasarruf sahibi olarak orada Allah'a ortak davranmaya başlarlardı. Ama onların hiçbir esamesi yoktur. Allah'ın ortağı yoktur. <clears throat> Gerçek güç ve kudret Allah'ındır. Bir de dediler ki eğer ateş sayılı birkaç günden başka asla dokunmayacaktır. Yahudilerin iddiası. Sen onlara de ki siz bunun için Allah'tan söz mü aldınız? Eğer böyleyse Allah verdiği sözden dönmez. Yoksa siz Allah'a karşı bilemeyeceğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Ateş bize dokunmayacak, ateş bize sayı, sayılı günler kadar dokunacak. Biz Allah'ın seçkin kullarıyız. Ee, Allah'ın donunda iddia ettikleri aracılar bizi kurtaracak gibi iddialar saptırmadır. Allah'ın ölçüsü değildir, insanların zanlarıdır. Yani birileri kalkıp da toplumda insanları saptırdığının açık göstergesidir ayet-i kerime. Birileri sizi Allah ile aldatmasın. Bakın toplumda bu şekilde geçmişte olduğu gibi günümüzde ve gelecekte de bu saptırıcılar olacaktır. Allah ile aldatanlar her zaman var. Yine bana şöyle emredildi. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. <coughs> Sakın Allah'a koşan, Allah'a ortak koşanlardan olma. Allah'ı bırakıp da sana ne fayda ne de zarar verebilecek olan şeylere yalvarma. Eğer böyle yaparsan şüphesiz ki sen zalimlerden olursun. Yani birilerini Allah'a aracı yapmak, bu aracılar bizi Allah'a yaklaştıracak, kurtuluşumuza vesile olacak anlayışı şirktir. Dinin dışına çıkmak tevhide aykırıdır. Aracılar oluşturmak İslam'da yasaktır. Allah'ın dönüp dönüp belirttiği ve bağışlamayacağını altını çizerek belirttiği, dönüp dönüp belirttiği çok hassas bir konu. Şirke bulaşmayın. Aracılar oluşturmayın. Birilerinin size din oluşturması iddialarını yutmayın. Allah'ın ölçüsünü anlayın, bilin, yaşayın, uyanık olun. Tevhidi kapsamda yaşayın. Salihlerden ve muhsinlerden olun. <clears throat> Bir de dediler ki bize ateş sayılı birkaç günden başka asla dokunmayacaktır. Biraz önce de bunu okumuştuk. Aynısı geçmiş burada. Yani bu iddialar sadece insanların zanlarıdır.
Bir diğer başlığımız tevhid dini, tevhid dini Allah'a has kılmaktır. Yani tevhidin kapsamı Allah'ın belirlediği ölçü kapsamında olmaktır. Dini sadece Allah'a has kılmak, Allah'ın belirttiği ölçü kapsamında yaşamaktır. Allah'ın ölçüsü kapsamında kişi yaşamazsa Allah'ın ölçüsüne ortaklar oluşturur. Bu ubudiyet kapsamında olur, bu uluhiyet kapsamında olur. Belirttik. Ubudiyet ve uluhiyet kapsamını. Uluhiyet kapsamında Allah'ın varlığına ve birliğine ortak koşmaktır. Ee, ubudiyet kapsamında ise ibadet, kulluk ve taat kapsamında ortaklar oluşturmadır. Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. Diridir, kayyumdur. Allah bir ve tektir. Ondan başka ilah yoktur. ikiye iki yüz elli beşe baktığımızda Ayetel Kürsü'de de aynı şekilde geçiyor. O yerin ve göğün mutlak sahibidir. Ondan başka güç ve kudret yoktur. Onun ortağı yoktur. Gökleri yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Tevhidi ayetten, Ayetel Kürsü'den bahsetmiştik. üçe on sekize baktığımızda Allah kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik ettik. Adaleti ayakta tutarak e, melekler ve ilim sahipleri de şahitlik ettiler. Mutlak üstün hikmet sahibi olandan e, mutlak üstün hikmet sahibi olandan başka ilah yoktur. Mutlak güç ve kudret sahibi sadece Allah'tır. Onun ortağı yoktur. Resulüm, dini ayakta tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye Nuh'a tavsiye ettiğini, sana vahyettiğimizi, İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya tavsiye ettiğimizi Allah size de din kıldı. Hiçbir şekilde sadece Allah'ın tevhidi ölçüsüne uymak, başka ölçülere uymamak, başka ölçüler saptırıcıdır. Allah'ın ölçüsü kurtuluştur. Fakat kendilerini çağırdığın bu şey Allah'a ortak koşanlara ağır geldi. Çünkü onlar kendi çıkarlarına çağırdıkları için, çünkü onlar oluşturdukları aracılar üzerinden variyetlerine variyet katarlar. Varlıklarını arttırırlar ve insanların sırtından geçiren kenedirler. Allah dilediğini kendisine seçer ve kendisine yöneleni de doğru yola iletir. Allah Resulleri seçer, kullarında ise şaye kapsamında kulun iradesini kullanarak özgür iradesi kapsamında kulun tercih yapıp inanması ve yaşamasıdır. Yoksa Allah hiç kimseye küfür dayatmıyor, kimseye imanı dayatmıyor. Kulun tercih ederek adım atmasında Allah kulunun önünü açar. Ona kolaylıkları sağlar, onun kavrayışını arttırır.
<clears throat> Tevhid kulluğun sadece Allah'a olmasıdır. Kulluğu sadece Allah'ın belirttiği ölçü kapsamında gerçekleştirmek ve yapmaktır. O ölçü kapsamında yaşanırsa gerçek kulluk gerçekleşir. Nihai gerçeğe varmak amacıyla yapılan bütün dualar, bütün kulluklar, ibadetler, bütün çağrı ve arayışlar ancak ona yöneltilmelidir. Bütün ibadetler, yönelişler, yaşayış, davranışlar, hasenat ve salihatlar sadece Allah'ın ölçüsü kapsamında olmalıdır. <clears throat> Çünkü insanların onu bırakıp da yakardıkları öteki varlıklar ve güçler bu yakarışlarına hiçbir şekilde karşılık veremezler. Kime yalvarırsan yalvar, Allah'ın dışında yalvardıkların sadece bir seraptır. Suya eline uzat, serapta elini su varmış gibi elini uzatıp suya ulaşamayan kişilerin sonuçta ulaşacağı bir neticeye ulaşacaklar. Tevhid kapsamındaki ölçü, uluhiyet, ubudiyet kapsamındaki yaşayış kişide hayırlı bir akibete ulaşmayı sağlar. <clears throat> Öyle ki onlara yakarıp duran kimsenin durumu ellerini suya doğru uzatıp suyun kendisine ulaşmasını bekleyen birinin durumuna benzer. Oysa bu durumda su asla ona ulaşmayacaktır. Bunun içindir ki hakkı inkar edenlerin yakarması kendilerini sapıklık içinde tüketmekten başka bir sonuç getirmez. Yani tevhid kapsamında olmayan bütün yaşayışlar sonuçta bir felakete kişi götürür. Gerçek kurtuluş tevhid kapsamında Allah'ın ölçüsünü yaşamaktır. Bu kapsamda kişi yaşarsa kurtuluşa ulaşır. Yoksa bütün çabalar, bütün gayretler yapılan hasenet ve salihat tevhid kapsamında olmadığı için kişinin ifsatına vesile olur ve kişinin kaybedenlerden olmasına neden olur. Göklerde ve yerde kim varsa ister istemez kendileri de gölgeleri de sabah akşam Allah'a boyun eğer. Allah'ın ölçüsü kapsamında, sünnetullah kapsamında olaylar işlemektedir. Biyolojik varlığımız sünnetullah kapsamında olmakta. Tabiattaki bitkiler, hayvanlar, farklı canlıların hayatiyetleri sünnetullah kapsamında işler. Allah her şeyde kurallar bütünlüğü oluşmuş, oluşturmuş. Bu kurallar her daim işlemekte. İnsan bu canlılar dışında özgür iradeye sahip bir varlıktır. Bu konuyu işlemiştik özgür irade dersimizde. <clears throat> Ey insanlar! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Allah'tan başka size göklerden ve yerden rızık veren bir yaratıcı var mı? Kesinlikle rızık veren sadece O'dur. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O halde nasıl oluyor da haktan döndürülüyorsunuz? Gerçek ölçü Allah'ındır. Rızkı veren Allah'tır. Allah rızkı verince rızka ulaşmayı da Allah kurala bağlamıştır. Kulun çabası sonucunda, emeği sonucunda kişi rızka ulaşır. Kişi çabalarsa Allah onun rızkını arttırır. Ama kişi çabalamaz ve miskin yaşarsa rızka ulaşması çok zordur. Allah her şeyde, gördüğümüz, görmediğimiz her şeyde Allah kurallar oluşturmuş. Emek verilmesini, iman etmede de emek gerekiyor, Allah istiyor. Rızka ulaşmada da emek var. Aynı şekilde e, hastalandığımızda sağlığa ulaşmada da emek olacak, çaba olacak, gayret olacak. E, gayret olmadan tutarlı bir sonuca, hayırlı bir akibete ulaşmak mümkün değildir. De ki bütün övgüler gerçekte Allah'a yaraşır. Selam olsun onun Resul olarak seçtiği kullara. Zaten Allah insanların tanrısal nitelikler yakıştırdıkları her şeyden üstündür. Daha hayırlı değil mi? Allah amenna güç ve kudret sahibidir. Mutlak güç kudret sahibi olandır. Tek ilah O'dur. Onun dışında hiçbir ilah yoktur. Her kim başkaları için harcar ve Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşırsa, her kim harcar ve Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşırsa ve nihai güzelliğin, iyiliğin gerçekliğine inanırsa, işte onun için nihai huzur ve rahatlığa giden yolu kolaylaştıracağız. Allah yolunda çaba harcanır, Allah yolunda harcanırsa, salih amel işlenirse Allah onun salih amellerini zayi etmez. Tevhidi kapsamında yaşanır, uluhiyet kapsamında Allah'ın ölçüsü gözetilir, yaşanır. Salih ameller arttırılırsa o kişi kurtuluşa erer, o kişi <clears throat> salihlerden olur, o kişi cennete girenlerden olur. Allah bunu ölçüsünde belirtiyor. Bu mutlak bir ölçüdür. İyi bilin ki halis din, gerçek din, dosdoğru tevhidi din yalnız Allah'ındır. Allah'ın ölçüsü kapsamında yaşamak, o kapsamda güzellikler işlemek, o zaman Allah katında kıymet harbiyesi olan bir ölçü olur.
Onu bırakıp da başka dostlar edinenler, biz onlara sadece bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz. Bakın, aracılık olursa birilerini Allah'a daha çok yaklaştırma kapsamında söylemler ve yaşayışlar kesinlikle tevhide aykırıdır. Tevhidi bir yaşayış ve ölçü olmaz. Şüphesiz Allah ayrılığa düştükleri şeyler konusunda aralarında hüküm verecektir. Şüphesiz Allah yalancı ve nankör olanları doğru yola iletmez. Yani aracılar oluşturan, <clears throat> Allah'ın ölçüsü kapsamının dışında ekstra ölçüler oluşturulursa, ilahçıklar oluşturulursa, ibadetler oluşturulursa, tevhidi anlayışa sapıkça şeyler monte edilirse, uluhiyet e, uluhiyet saptırılmış olur. Ubudiyet kapsamında farklı ibadetler oluşturulursa, bu da Allah'ın tevhidi ölçüsüne aykırı iddialardır. Yani böylesi yaklaşımlar kesinlikle yanlıştır. Gerçek ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Allah'ın ölçüsünü anlamak için samimi bir şekilde zaman ayırmak, o düsturları, ayeti, ayetleri anlamaya emek vermek, e, Arapçası da okunacak, anlamına anladığımız dilden okuyup <clears throat> anlamak için çaba sarf etmemiz lazım. Allah kullarının anlayacağı bir ölçü indirmiştir. Her daim kullarına merhametli davranıyor. <clears throat> Allah'ın ölçüsü okunduğunda gerçekten kendini gösteriyor. Emek verildiğinde o ölçü anlaşılmaktadır. Tevhid çok hassas bir konudur. Allah'ın sınırlarını belirlediği ölçü kapsamında, o uluhiyet kapsamında Allah'ı bir ve tek olarak kabul etmek, inanmak ve o ölçü kapsamında yaşamak olmazsa olmazdır. Allah'ın ölçüsü bilinecek. Allah bir ve tektir. Ölçüsü haktır. O ölçü kapsamında salih ameller artırılırsa kişi hayatında güzellikleri artırır ve çevresine güzellikleri yaygınlaştırarak dokunursa, şirke bulaşmazsa o kişi Allah vaat ediyor kesin kurtuluştadır ve o kişi cennetiye girecektir. Allah şirk kapsamına bulaşmayan kişi, şirk kapsamının dışında olan kişinin günahlarını da bağışlayacağını vaat ediyor. Kişi mutlak olarak tevhidi kapsamında yaşayacak, salih amellerini arttıracak ve Allah'ın istediği o ölçü kapsamında, sıbatullah kapsamında Allah'ın boyasıyla boyanırsa Allah o kullarından razı olacağını belirtiyor, kullarından razı olur. Bu ölçüyü anlayarak yaşarsak Allah'a din öğretmeye kalkan şeytanların e, Dini saptıranlar, Allah'a din öğretmeye kalkan şeytanların, e, saptırıcıların tuzaklarını görmek, o saptırıcılara uymamak için Allah'ın ölçüsüyle donanımlı hale gelmek ve yaşamak olmazsa olmazdır. Yaşamamız lazım. Bu doğrultuda tevhidi kapsamda tevhidi iyi anlamak, uluhiyeti iyi bilmek ve ubudiyeti Allah'ın ölçüsü kapsamında ibadetlerimizi güzelleştirirsek <clears throat> hayata dokunur, insanlara faydalı davranışlarımızı sergiler, düşeni kaldırır, yarası olanın olana merhem oluyorsak, e, güzel ahlakımızı Allah'ın istediği çerçevede e, arttırır, güzelliklerimizi arttırırsak Allah bizden razı olacağını belirtiyor. Usvetül Hasene kapsamında peygamberin en güzel sünneti olan Kur'an'ın somutlaşmış halini hayatımızda gösterirsek mutlak kurtuluşa erenlerden oluruz, muhsinlerden oluruz, Allah'ın rızasını kazananlardan oluruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun.